Evet değerli dostlar, değerli misafirler, Çöp Şişçi Mehmet, Çöp Şişçi Mehmet Denizli'den hepinize selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Evet, yeni bir yayın, yeni bir yarışmacıyla daha karşınızdayız. Bir erkek misafirimiz var ekranda gördüğünüz gibi. Kendisi Konyalı, Konya'dan misafirimiz. Yani dünyanın başkentlisi efendim. Evet, biliyorsunuz dünyanın başkenti Konya'dır. Evet, Konya dünyanın başkentidir. Bunun aksini iddia edenler yine Konyalılardır efendim. Yalan mı? Evet, yalan mı birader? Konya dünyanın başkenti değil mi? Öyle demiyor musunuz? Peki bunun aksini iddia edenler, hayır Konya dünyanın başkenti değil diyenler yine Konyalılar değil mi abim? Eyvallah, baş tacısınız. Evet, kendileri itiraf ediyorlar. Evet, Arzu Görgül Ordu'ya selamlar. Mehmet Abay hoş geldiniz. Evet değerli dostlar, Konyalı misafirimizi paylaşalım efendim. Daha doğrusu dünyalı misafirimizi, çünkü dünyanın başkentlisi kardeşimizi paylaşalım. Tüm dünya görsün. Hatice Bacaksız selamlar efendim, Mersin'e selamlar. Evet, grup sayfalarınızda, özellikle gruplarda bol bol paylaşınız. Ozan İpek hoş geldiniz, selamlar. Evet, Hanife Armankaya selamlar efendim, hoş geldiniz. Şerife Demir günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Evet değerli dostlar, yayını gruplarda paylaşacaksınız. Paylaş butonu hemen aşağıda. Evet, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Canlı bir haliyle lütfen videoya birer emoji, yani beğeni atmayı unutmayın efendim.
Git o kadar söyleme.
Evet, Şişçi Çetin hoş geldin.
Baştan gelmiyor.
Kardelen Uygun Ankara'ya selamlar.
Şimdi
<laughs> Evet, Nazik Duran. Selamlar efendim, hoş geldiniz.
Ayran iyiymiş abi de.
<laughs> Evet, çok güzel bir şey söyledi. Ayran iyiymiş abi la. <laughs> Senin şivene kurban, seni yaradana kurban. Boş ver, rahat ol. Ayran iyiymiş abi la. <laughs> Helal olsun. Evet, Mehmet Abay Şırnak'a selamlar. Evet, ayran iyiymiş kardeşla. Evet, ayran gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ee, ya burada her şey çok güzel, onu söyleyeyim. Öyle çok reklam olarak anlatmayı sevmiyorum. Kendi yaptığım ürünleri şöyle güzel, böyle güzel, şöyle lezzetli, böyle iyi, böyle şöyle demeyi sevmiyorum. Vallahi adam kendi söyledi. Ayran çok güzel la abi dedi. Ama harbiden doğru söyledi. Yani güzel. Mehmet Abay Şırnak'a selamlar efendim. Hoş geldiniz. Ee, Selim Savaş İstanbul'a selamlar efendim. Hoş geldiniz. Evet, Gülsüm Tosun. Oo annem geldin mi? Günaydınlar. Bir önceki yayında yoktun. Üç kişi vardı. Türkmenistan'dan gelmişlerdi. Özet geçeyim anne, yiyemediler. Elşan Kazimov, Azerbaycan'a selamlar efendim. Saygılar, hürmetler. Evet, kardeşimizin iştahı güzel, biraz fazla çiğniyor. Arkadaşlar bu bir yutma yarışması. Slogan belli. Yarışmacı eti yutamazsa hapı yutuyor. Eğer yarışmacı eti yutarsa hapı ben yutuyorum.
Evet.
Böyle bir yarışma. La kardeş, arabaşı yer gibi yut.
Yani bayan, genelde bayanlar güzel yiyor. İyi yiyor, diri yiyor.
Evet, İbrahim Ence. Aynen Konyalı bir kardeşimiz. <laughs> Tanıdık mı? Eyvallah. Evet, Hatice Soysal. Saygılar efendim, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ses tonum kötü geliyor değil mi? Bugün ben biraz ses olarak kendimi hissetmiyorum. Biraz rahatsızım. Guldane Gulkara hoş geldiniz, selamlar. Evet, Fadime Erbil, Burdur Yusufca kasabasına selamlar efendim, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, paylaşımlarınız düşüyor. Lütfen gruplarda paylaşın. Paylaş butonu hemen aşağıda.
<clears throat> Yok, sesim iyi değil bugün çünkü türkü okumak istiyorum, okuyamıyorum. Okuyamayacağım. Sinan Şahin selamlar efendim, hoş geldiniz. Şu karşıki dağda lambalar yanar. Çıkmıyor abi. Olmuyor arkadaşlar, ses gırtlak problem. Eyletme beni, söyletme beni. Yok arkadaşlar. ı-ı. Sibil Kaplan selamlar efendim İzmir'e. Evet Gülsüm Tosun sağ ol annem. Evet ses bayağı bir gidik. Ses kötü. Evet Fadime Erbil sağ ol kardeşim benim. Sağ ol bacım sağ ol.
Evet evet.
Evet önündekiler biterse yüz adet bitecek. Yani net bir kilo.
Oradayız, Denizli'deyiz.
Kaymaklı pırasa gibi abi.
Ha, kaymaklı pırasa gibi mi? O ne la? O ne la?
Kaymaklı pırasa gibi.
Pırasayı bildik, kaymağı da bildik. Yabancı değiliz de kaymaklı pırasa ne la?
Valla baraj iki yüz yetmiş.
Evet kaymaklı pırasa gibi diyor.
Şu anda yüz lira. Evet. Barajı geçiyor. Ondan sonra üç yüz seksene kadar yolumuz var.
Evet iştahı güzel, biraz boş mideyle gelmiş arkadaşlar. Çok az bir çorba içti on dakika önce. Evet, biraz et e, ağır gelebilir. Boş mideyle geldiğiniz vakit öyle normal, daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Evet, doğru, evet.
Ramazan ayını düşünün efendim. Başka hiçbir şey demiyorum.
Evet, evet. Daim.
Mustafa Kıyak hoş geldiniz efendim. Selamlar, saygılar, hürmetler.
Sağ olun. Şey var.
Selçuk Göbelek. Ee, arkadaş e, Konyalı efendim.
Evet.
Konyalı, Konyalı.
He, bilmiyorum artık.
Evet bizim bir Konyalı arkadaşımız vardı e, ilkokulda.
Bizde şey var.
Evet Ertuğrul Kolaylı. Evet buradan bizi mutlaka izlemiyordur ama denk gelmiyordur. Evet kendisine selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ertuğrul Kolaylı. Evet Konyalıyız. Evet Tuncay Göçmen izliyor musun? Canlıda mısın? Sevda Arıtürk Manisa'ya selamlar. Evet Tuncay Göçmen yayında mısın kardeşim? Canlıda mısın? Evet Rahime Elif Tokyo'ya selamlar efendim. Hoş geldiniz.
Evet Fatih Uzun Samsun'a selamlar, hoş geldiniz. Evet ilk yüz bitmek üzere değerli dostlar.
Alo. Eyüp Sultan izliyor.
Evet Gonyalım.
Yok. E, ortak.
on dakikana gireceğiz. Son kırk dakikan kalıyor. Tam on dakika dolmadı ama dolmak üzere.
Benim Facebook'ta ya ortaklar çöp şiş yazacağız. Mehmet, Mehmet Ağa. Evet orada. Bu arada takip edin. Facebook'tan evet.
Evet değerli dostlar, paylaşımlarınız geliyor. Teşekkür ederiz hepinize. E, paylaş butonu hemen aşağıda. Üye olduğunuz grup sayfalarında lütfen videoyu paylaşmayı unutmayın. Hacı bir kolonyalı mendil alayım ben.
Yeter var değil mi?
Evet Nurcan İşler, günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Neboş Altay, Ankara'ya, başkentimize selamlar efendim. Evet değerli dostlar, bu arada yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, yarışma için randevu oluşturmak isteyenler, İşletme numaramız ekranda gördüğünüz üzere beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bu numarayı kaydedin efendim. WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Evet, tekrarlıyorum, beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi işletme numaramız. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atmanız yeterlidir efendim. Evet, önündekiler biterse yüz adet bitecek.
Çok iyi oldu.
Evet, Şükran Üçmaz, İstanbul'a selamlar.
Sakin olun. Atma çöp şiş.
Erdal Bey. Erdal Bey. otuz tane daha iyi pişsin. otuz otuz.
Ne? Doğru lan askerman oldu. Askerman oldu.
Evet, Serpil Arslan günaydınlar.
Benim direkt yazıyor. Benim fiyatı. Hadi. Hadi.
Aynur Çatalkaya İstanbul'a selamlar.
Evet.
Evet.
Evet Fatih Uzun aynen öyle. Teşekkürler.
O yiyen bayanı gözümün önüne al. Nasıl yiyor?
Bilseydim dün akşam yemek yerdim ya. Vallahi.
Keşke keşke.
Hayır hayır.
Adem pilavları şimdi atmasın, soğumasın. Arkadaş yavaş gidiyor, bitime yakın atalım, tamam mı? Soğuk olmasın. Atmasınlar, şimdilik atmasınlar. Ha hızlanacaksın ha edeceksin diye beklerken gitgide yavaşlıyorsun. Elam Farim en az iki yüz yetmiş. Evet arkadaşlar boş mideyle gelmeyin. Arkadaş boş mideyle gelmiş. Gelmeyin. Çok aç gelmeyin. Çok aç gelmiş siz gelmeyin. Vallahi gelmeyin. Billahi gelmeyin. Yarışmaya bomboş mideyle dünden aç bir şekilde gelmeyin.
Hı?
Arada ekmeğinden ye. Bu arada. Sade de et diyorsun, bayacak seni ki baydı da zaten. Evet, özellikle boş mideyle gelenler. Küçük parçalar halinde ekmeğinizden yiyin, iştah açar. Ekmek yedirir arkadaşlar.
Yok bana Evet. Mansur eniştem diyor zor yiyor diyor. Hızlandı diyor. Haberin olsun. İzliyor mu? Tamam.
Evet Ömer Efe Adıyaman'a selamlar efendim. Hoş geldiniz. Çatalkaya Aynur. Aleyküm selam efendim. Selamlar bizden. Ali Temizel. Teşekkürler, hoş geldiniz. Emin misin? Evet arkadaşlar boş mideyle gelenlerin hazin sonu biraz öncekiler de hemen hemen aynı ayardaydı. Edetleri de fazla pişirttirdi. Zaten boş mideyle olduğu için sulu eti kabul edemedi, kendince haklı. Evet Alpin Düzgüner cansın abim, baş tacısın.
Banka var abi.
Ne oldu? Yağlardan mı tıkandın?
Ne diyorsun sen?
Yağlardan mı tıkandın? Yağsız ye bakalım gidebilecek mi?
Ya midem bulandı abi.
Yağ değil, boşluk. Midenin boşluğu mideni bulandırır. Evet keşke o etlerin yerine hep yağ olsaydı, onu söyleyeyim sana. Yedin yedin de takıldın o yağ mı? Evet arkadaşlar boş mide mide bulandırır. Her yayında belirtiyorum. Keşke etin yerine hep yağ olsaydı. Ha midenizi bulandıran bir şey varsa burada boş mideyle gelip tabii ki de et yemeniz. Etin kendisi zaten ağır bir besin kaynağı. Evet burada eğer yarışmada kendinizi sizi doyuran bir şey arıyorsanız etin kendisi ta en büyük doyurucu etkendir zaten.
Bunu ben kendim her yayında söylüyorum. Evet, keşke etlerin yerine hep yağ olsaydı. Yağlı et daha güzel gider. Yağlı et daha lezzetli olur, yumuşak olur. Bunu unutmayın. Sade et doyurur, bıktırır. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Maalesef hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler. Denizli'mizden tüm Türkiye'mize selamlar. Bu arada yerimiz Denizli'de efendim. Denizli'ye yolu düşen herkesi bekleriz. Yarışma anlamında söylemiyorum. Mekanımıza misafir olmaya bekleriz. Bir çayımızı kahvemizi içmeye bekleriz. En kötü ihtimalle bir yemeğimizi tatmaya bekleriz. Hizmetimizden faydalanmaya, bir kahvemizi içmeye bekleriz. Herkese kapımız sonsuz şekilde açık. Ee, hepinize teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Var olun. Bu arada yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, konum almak, yerimizi, adresimizi öğrenmek isteyenler bu numaraya WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum ya da konum almak istiyorum diye mesaj atsınlar. Yarışmanın bütün şartları otomatikmen gelir sizlere en müsait bir anda. Evet, yarışma şartlarını almadan, randevu oluşturmadan lütfen yarışmaya da gelmeyin. Ama normal yemeğe kendi evinize geliyormuş gibi istediğiniz her dakika ve saniye buyurup gelebilirsiniz. E, şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere efendim.